<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Gerçi bu bölümde besmele çeksem mi çekmesem mi karar veremedim ama olsun, yine de besmele çekeyim. Her zaman iyidir. Part beş. Cazibe Hanım'ın Gündüz Düşleri. <clears throat> Arkadaşlar o filmi seyrettiniz mi? Ben böyle YouTube'dan arada şöyle bir şey yaparken bazen Türk filmleri seyrederim. Baktım. Siz de iz, izlemek isteyen izleyebilir. Hale Soygazi'nin Cazibe Hanım'ın Gündüz Düşleri diye bir filmi var. Evlenmemiş, uzun zamandır evlenmemiş. Ee, ama bu Cazibe Hanım arada böyle bir yalnız bir odaya gidiyor. Kendi kendine böyle e, bir sandalyede sallanıp kendi kendine düz, düşler kuruyor, hayaller kuruyor, fantaziler kuruyor. Ondan sonra bu kadın hamile kalıyor. Ee, sonra bunun evine girip çıkan bir bakkal çırağı görüyorlar. Diyorlar ki bunu bu hamile bıraktı. Ama o diyor ki yok diyor, beni falanca hamile bıraktı diyor. Bu böyle gündüz gündüzleri odaya çekilip kendi kendine hayal kuruyor. Düşler kuruyor. Hamile kalıyor. Bu düş düş kurduğu adamdan hamile kaldığını mı sanıyor? Yani filmin sonunu ben de anlayamadım ama filmin sonunda kafayı tırlatıyor. Filmin sonunda kafayı tırlatıyor iyice. Evden, her şeyden, camdan eşyaları atıyor, fırlatıyor, atıyor filan. İşte bu Cazibe Hanım'ın gündüz düşleri Pınar B K'ye sirayet etmiş. Pınar B K de yakında kafayı yer, tırlatır. Yakında kafayı tırlatır yani, az kaldı. Şimdi bu kocası öldükten sonra Pınar B K, kocası rahmetli olduktan sonra herhalde, herhalde kocasıyla çok fantazi yapıyorlardı. Yani e, ben de artık bu artı on sekiz bir şey olacak. Artı on sekiz yayını. Kocası ölünce kocasıyla fantazi fazla yapamayınca bu herhalde artık duruyor dinleniyor, duruyor dinleniyor. Kendi kendine hayaller, fantaziler kuruyor. Bir gün İlker'i Çağla'yla şey yapıyor. Herhalde o fantazi yaparken bir gün İlker'i Hüseyin çok yakışıklıymış, Hüseyin bebek gibi, Hüseyin kız gibi, Hüseyin kız güzeli gibi. Aa, bu buna aşıktı, bu buna şeydi. Duruyor dinleniyor herhalde böyle Cazibe Hanım gibi. Bir gün öyle, bir gün böyle fantaziler kuruyor. Çünkü bakın hiçbir hani böyle e, mantıklı bir şey yok. Bir gün öyle söylüyor, bir gün böyle söylüyor. Bir gün şöyle söylüyor, bir gün öyle söylüyor. Çünkü niye? Her gün başka bir fantazi kuruyor kadın kendi dünyasında, kendi kafasında. Artık ne fantaziler kuruyorsa kocası öldükten sonra yazık, yazık. Kocası öldükten sonra kocasız kalınca demek ki Kafasına vurdu, başına vurdu. Kocasızlık başına vurdu. Sürekli fantezi kuruyor. Şimdi bu, bu videoyu da yorumlara kapalı yapacağım. Kimse bana yorum yapamayacak. Başka şey, başka bir şey mi, başka bir videomun altına yorum yapanı da silerim. Çünkü o millete önüne gelene şey yapıyor. Bu videoyu da hak etti. O kadar tutarsız, o kadar mantıksız, o kadar şeysiz yapıyor ki hatta bir tane bir Türk, Türkçe yazmış ama e, Türkçe yazmış ama yabancı bir yerden, ya Azerbaycanlı ya başka bir yerle. Dedi ki ben o kadına bakırım, hani onun dedi hani hasta olduğu o kadar belli ki o kadının, yani bu kadının hasta olduğunu göremeyecek kadar kör veya aynı onun gibi. Çünkü hani kişi kişiye yakını, yani insan ruhu ruhuna yakını severmiş. Hani mantığı mantığına, ruhu ruhuna yakını. Yani bakıyorum onun tayfası da aynı böyle. Aynı böyle terelelle. Aynı onun gibi saçma sapan hayaller üretiyorlar. Şundan bundan, şundan bundan. Tabii ki de ben Cazibe Hanım'ın gündüz düşlerine her gün tutarsızca, mantıksızca, saçma sapan, hani bir gün böyle şeye vuruyor, Mustafa Şekeroğlu'na vuruyor. Ee, Şekeroğlu davayı uzatan ve Türkiye'de ilk uzatılan davaymış bu Çağla Tuğaltay cinayeti. Zaman aşımı uzatılan, zaman aşımı on yıl daha uzatılan tek dava ve bunda en büyük pay Mustafa Şekeroğlu'nun. Şekeroğlu'nu getiriyor. Bir gün böyle düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Şekeroğlu'yla fantazi kuruyor herhalde. Sonra da Şekeroğlu'nun herhalde başka bir gün, Günnur'un onu şey yaptığını mı düşünüyor acaba? Günnur'un e, Mustafa Şekeroğlu'nu e, <laughs> Mustafa Şekeroğlu'nu kafaladığını, Mustafa Şekeroğlu'nu baştan çıkardığını, Mustafa Şekeroğlu'nu yoldan çıkardığını düşünüyor herhalde bugün. Ondan sonra bunu düşünüyor. Bugün de geliyor. Çok mantıklıymış gibi saçmalıyor buralarda. Sonra onun tayfesi de, aa evet evet Mustafa Şekeroğlu, Şekeroğlan seni şugar çocuk. Ha bir de yani ulan ağzından çıkan her şeyde yani hadi o manyak, hadi anladık o manyak da ulan kardeşim hepiniz mi manyaksınız? Hepiniz mi manyaksınız? Hadi o anladık manyak artık normal. Hani kocasızlık başına vurmuş. Demek ki fantazilerinden e, kocasıyla fantazi yapamadıkça kafaya vurmuş. Sürekli kafada fantazi üretiyor.
Yani o kadar hani şu ana kadar dedi, hadi diyor ki diyor ki işte Günnurlar, hani bana da yazmış bir tanesi. Günnur neden o şeye, ya zaten oğlu Ünye'de, o, oğluna bir ev tutmuş orada. Niye gelsin de bir evde burada tutsun ki? Hadi diyelim ki tuttu. Hadi diyelim ki tuttu. Hani ne bileyim hani e, neden tutabilir? Hani diyelim ki hani tövbe tövbe hani diyelim ki buradan tuttu bir ev. Ee, hani Günnur Hanım diyor ki hani biz dok ben doktora diye girdim, bir daha o evime giremedim diyor. Hani mantıklı makul olan olanı da söylüyor. Ben diyor şeye girdim, doktora gittim ama o evime bir daha gidemedim. Annemde kaldım uzun süre diyor. Sonra da diyor işte o Maya sitesinde Maya apartmanı mı ona tuttuk, oraya taşındık diyor. Bu diyor ki yok diyor, siz diyor iki bin bilmem iki bin senesinin Nisan ayında tuttunuz diyor. Yani böyle bir kanıtın var, göster. Hani hani seni sana ispiyonlar var ya, yok yok onu şeyden önce tuttular. Onu şeyden önce tuttular. Cinayetten önce tuttular. Yani hem diyor ki hem diyor ki e, ani bir cinnet geçirdi. Kıskançlık cinneti geçirdi. Hem diyor ki e, yani evi tuttular. Planlayarak, tasarlayarak öldürdüler. İlker'i oraya kaçırdılar. Bilmem ne. Yani her gün bir kafasında bir senaryoyla geliyor ya. Kadın her gün kafasında bir senaryoyla geliyor. En son senaryo da artık zurnanın zırt dediğiydi. Bir gün daha böyle sallanmış sallanmış fantazi kurmuş herhalde. Ondan sonra bu sefer de diyor ki e, bunun içinde şey de dahil. E, neydi bu adam? Hani otopsiyi yapan Dokgöz, bilmem ne Dokgöz, ismini unuttum. Ya ben de böyle isim tutamama, e, sürekli böyle ismi isim tutamama bir şeyim var. Ondan sonra bilmem ne o hani Tokgöz var ya, anlamışsınızdır siz, otopsi yapan. Tokgöz, Mustafa Şekeroğlu, Metin Ören, bilmem ne Yazgan, Aydın, Aydın bilmem ne, Aydın Komiser, Mustafa Bayram, en son böyle kendisine uymayınca Savaş Kurtbaba da yeni yeni bir tane e, şey yaptı. İlker'in yerine bir suçlu ayarladı. Suçu onun üstüne atacaktı. Savaş Kurtbaba onun üstüne atacaktı. İlker'in üstüne atacaktı. Şey, İlker'in suçunu o adamın üstüne yükleyeceklerdi. Dosyada kapanacaktı. Yani bu sefer de Savaş Kurtbaba'ya, yani herkese, önüne gelen herkese hani böyle kallavi, hani bu senin kapı komşun ya da şu falan değil. Bunlar devlet memuru, devletin üst kademesinde, yani üst, üst kademesi olmasa da emniyetin birimleri. Bunlar Birçoğu, söylediğinin birçoğu emniyetin birimleri, birçoğu gazeteci, bir de sağlık personeli, sağlık yani tıp, adli tıp uzmanı. Hani bunlara böyle işkembeden sallıyor. Yani ulan sen kimsin ki böyle millete işkembeden sallıyorsun? Hani kişi iddiasını, kişi iddiasını neyle mükellef? İspatla mükellef. Kişi iddiasını ispatla mükelleftir. Sen bir şey söylüyorsan hani ya o şeyi göstereceksin bize, Günnur'un o tarihte onu imzaladığını, kontratının o, o tarihte olduğunu, hani sadece hani kontratı o tarihte belki yanlış yazılmış olabilir. Yani görgü şahitleriyle onun kolu komşusu da vardır. Evet, bunlar bu evi bu zamanda tutmuştu. Yani o insanın hiçbir tanıdığı yok. Yok. Bunu bu zamanda tuttu diye. Ya bilmiyorum. Hani böyle durup dinlenip kendi kendine ve hiçbir dediği de bugün dediği yarını tutmuyor. Yarın dediği de öbür günü tutmuyor. Öbür günde başka bir günü. Her gün başka bir fantaziyle geliyor. Her gün başka bir fantaziyle geliyor kadın. on dakika olmuş. Fazla uzatmayacağım. Yani Cazibe Hanım durup dinlenip kendi kendine şey yapıyor. Fantazi üretiyor. Fantezi üretiyor. Bunun sapık tayfası da aynı onun her dediğine inanıyor. Her dediğine. Böyle ha ha o dedi. Bu sefer diyor ki Nedim diyor şey yapmış diyor. E, ya da Hüseyin. Yani bakalım Hüseyin'e gelecek mi sıra? Şimdi Nedim'i e, Nedim'i ikinci sıraya, Hüseyin'i birinci sıraya, Nedim'i ikinci, İlker üçe gitti. Şimdi onlar da aha İlker ikide, üçte şey yani ağzından çıkan her şey. Ha diyorum ya hadi bu kafayı yemiş. Bu kafayı yemiş, tırlatmış Cazibe Hanım'a dönmüş de. Ulan hepiniz mi Cazibe Hanım'a döndünüz? Ulan hepiniz mi Cazibe Hanım'a döndünüz? Hepiniz mi kafayı yediniz? Bunu da söyleyeyim de içimde kalmasın. Uyku tutmadı çünkü. Biliyorsunuz ben böyle ağzıma geleni söylemeyince hastalık yapar. Korkuyorum yani çünkü ben çok değerli, kıymetliyim. İçimde hiçbir şey tutamam. Anında söylerim. Onu da söyleyeyim de şöyle bir yüreğim ferahlasın.